Evet, selamlar arkadaşlar. Bugün Umut'layız. Umut'la Cape Town'daki dil okulları hakkında konuşacağız. Biz Umut'la nasıl tanıştık? Instagram'dan tanıştık.
Aynen.
İlk başta o bana yazmıştı. Hatta ilk bana şey yazmıştın sen. Abi orada hep havalar kapalı mı falan diye yazmıştın.
<laughs> Aynen. Hep yağmur mu yağıyor diye.
Umut beni Instagram'dan takip etmişti. Ben de oralar sürekli story atıyordum ve sürekli hava kapalıydı. Ama nedenini anladın herhalde. Her saat başı değişiyor burada hava bildiğin gibi.
Aynen anladım abi, aynen. Bir günde dört mevsim yaşanıyor burada.
Aynen. Sonra işte Umut buraya geldi. Buraya geldiğinde buluştuk falan. Sonra bu fikir çıkmıştı, video yapalım fikri. Ben de Umut'a demiştim ki birazcık zaman geçsin. Sen bir tecrübelen falan sonra yaparız diye. İşte dün tekrardan buluştuk. Artık yapalım dedik. Öyle. Şimdi ben hazırladığım soruları soracağım Umut'a. Evet. İlk sorumuz. Neden Cape Town? Başka ülkeler için başvuru yaptın mı ve burası kaçıncı tercihindi? Ben cevaplarını biliyorum ama sen rahat rahat konuş kanka.
Aynen. Ben şimdi öncelikle Amerika'ya başvurdum benim okul. Okulun ismini söylesek bir şey olur mu?
Söyle söyle.
EF diye okul, benim ismim EF okulun. Amerika'ya başvurdum işte. Amerika'dan red aldım.
Vize reddi aldın.
Aynen, vize reddi aldım. Vize reddi aldıktan sonra okul direktörü beni aradı. Dedi ki Umut dedi böyle böyle yapabileceklerim şunlar, istersen paranı geri iade falan alabilirsin dediler. Ama dediler bir tane ülke var. Vizesiz gidebiliyorsun dediler bana. İnsanları nasıl?
Ha, sana onlar Cape Town'u tavsiye ettiler.
Aynen. Bana tavsiye ettiler. Ben de dedim tamam <laughs> yani bu şey oldu, manava gidip bana 5 kilo domates sar gibi oldu oradan. <laughs> Gittim işte, dedim tamam gönderin beni dediler. İşte fiyat listesini attılar, tamam şu kadar kesin, şuradan şunu bana geri iade. Dedik tamam. Bana şey dediler, vize almana gerek yok. İlk 3 ay Güney Afrika'da vize istemiyor dediler.
Evet.
Ben ama bütün belgeleri falan hazırladım. Böyle buraya geldim ama vize alınmasını tavsiye ederim. Burada uğraşmak çok zor gerçekten. Yani okul hiçbir şekilde şey yapmıyor. Okul sana sadece diyor ki şuraya şuraya git diyor. Tam anlamıyla sen uğraşman lazım. İngilizcen de yoksa, benim gibi kötüyse tam anlamıyla bir kabus.
İyi, güzel bir tecrübe olmuştur senin için.
Aynen.
Yani bir aracı kuruma ulaştın sen.
Aynen.
Onlar her şeyi ayarladılar.
Aynen.
Kalacak yeri falan onlar ayarladılar.
Aynen. Hepsini onlar ayarladı.
Şimdi sen nerede kalıyorsun? Paylaşımlı bir evde kalıyorsun.
Aynen.
Okulun yurdunda falan kalmıyorsun.
Okulun ayarladı. Yok, okulun yurdu değil. Ama istersen okulun rezidansı var. Kendisi sana bir rezidansta yer ayarlıyor.
Anladım.
Tek başına kalabiliyorsun orada. Yani seçenekleri var.
Peki senin kaldığın yer seçenek daha ucuza geliyor herhalde, değil mi?
Yok, rezidans daha ucuza geliyor ama şöyle bir şey var. Rezidansta da yemeğini falan her şeyini, çamaşırı yıkamayı kendin yapıyorsun.
Ha, anladım.
Ben evde hiçbir şey yapmıyorum.
Sen şimdi ailenin yanında kalıyorsun.
Aynen. Bana sabah akşam yemeğimi veriyor.
Bir tane odan var.
Aynen.
Ve iki kişi kalıyorsunuz.
İki kişi kalıyoruz odada. Yine benim okulum ama.
Ama kaldığın evde başka öğrenciler de var.
Aynen.
Yine ama benim okulumdan. Sadece aynen hepsini yapıyor.
Kaldığın aile senin çamaşırlarını falan yıkıyor.
Ben hiçbir şeye dokunmuyorum.
Yemeğini falan filan ayarlıyorlar.
Aynen. Sabah ve akşam yemeğini o veriyor.
İyi, çok iyi. <laughs> En çok sorulan soru. Okul ve kalacak yer masrafları ve ayda ne kadar harcıyorsun? Yani okul masrafları, ayda ne kadar okula veriyorsun, ayda ne kadar konaklamaya gidiyor. Onun dışındaki masrafları da konuşuruz.
Vallahi benim 2 aylık geldim ben başta. Sonra burada uzattım.
Önce 2 aylık parasını verdin.
Aynen, önce 2 aylık parasını verdim. Şimdi burada tekrar uzatacağım.
Ne kadar verdin?
Toplamda 4 aylık, 2 aylık 4500 dolar verdim ben.
2 aylık 4500 dolar.
Ama şimdi şöyle bir şey var, ben çok para verdim.
Ha.
Yani ben buraya geldim 4500 dolar 2 aylığı. Bana burada şimdi okuldan bir aylık teklif aldım. Baktım bir aylığı ne kadar diye. Normalde 2 ay uzatacaktım. 2 aylığı bana 20 bin rand dedi. Bir aylığı 20 bin rand dedi.
Bir ayda 20 bin rand. Ne kadar yapıyordur bakalım kanka. Bu arada 1 rand 1 TL yapıyor şu an.
Aynen.
Ben buraya ilk geldiğimde 1 rand 0.38 TL idi. Şu an 1 rand 1 TL yapıyor. İnanılmaz değer kaybetti Türk lirası.
Aynen.
Bakalım 20 bin rand to USD. 1200 dolar. İyi, daha uygun yani.
1200 dolar. 1200, 1200, 2400.
Büyük ihtimalle Covid'den dolayı falan belki çok öğrenci gelmiyordu buraya. O yüzden fiyatları falan düşürmüş olabilirler.
Büyük ihtimalle öyle. Çok fazla verdim. Bir de bir tane daha okul var. ECD, o bir aylığına 920 euro demişti.
Anladım. Zaten burada iki tane dil okulu var herhalde, değil mi?
Yani
İki tane ya da üç tane.
EF, EC, şu an 4-5 tane dil okulu var. Diğerlerinin ismini tam bilmiyorum ama yani en iyisi benim gittiğim okul EF'te.
Sen hangisindesin? EF'tesin.
Ama EC'de güzel ama genellikle Arap yani.
Tamamdır.
EF'te genellikle Avrupa.
Yani şu an anladığım kadarıyla fiyatlar biraz daha ucuzladı.
Aynen.
Yani 1500 dolar sırf okul parası.
Aynen.
Onun dışında konaklamaya ayrı mı veriyorsun?
Yok, her şey konaklamanın içinde.
Konaklama bunun da içinde.
Aynen. Ama ilk başta gelirken sadece neden biraz daha fazla veriyorsun?
Çok iyi.
Okul sana seyahat sağlık sigortanı yapıyor.
Anladım.
Accommodation. O, aynen onu ödüyorsun.
Accommodation konaklama işte. Anladım.
Ondan sonra senin her şeyini o paranın içinde yani.
Uçak bileti de mi onun içinde dahil?
Uçak biletini kendin alıyorsun.
Anladım.
Benim okulumda 12 hafta ve üzerinde uçak biletini okul karşılıyor.
Evet. Yani 1500 dolar şu an okul masrafları artı konaklama.
Aynen. Aynen.
İyi aslında, çok da fiyat pahalı değil yani buranın.
Çok da fiyat değil ama Türkiye'den gelişte fiyat daha fazla olur. Çünkü ben burada aldığım için fiyatı.
Anladım. Anladım. Yani Türkiye'ye gelişte sen buraya 2 aylık 4500 dolar verdin.
Aynen.
Eğitim ve konaklama içinde.
Aynen öyle.
Evet kanka, diğer soru. Burada ayda ne kadar harcıyorsun?
Hı.
Şimdi benim tahminimce benim kafamda bir fiyat var. 15 bin rand falan harcıyorsundur burada.
Abi gidiyor ya. Abi
Bir kere burada Türkiye'ye göre hayat çok daha pahalı. Değil mi?
pahalı.
Kesinlikle.
Pahalı pahalı. Yani Uber zaten başlı başına bir bela benim için.
Aynen, sen sürekli Uber'liyorsun. Sen araba falan aslında bir alsan burada çok daha ucuz patlarsın.
Aynen. Ya şu en azından böyle külüstürde olsa bir tane alsam yani beni getirsin.
Senin var ya burada yapacağın en mantıklı hareket aslında motosiklet almak.
Aynen.
Ehliyet al, motosiklet al abi bir tane.
Onu yapmayı düşünüyorum ya. Zaten çalışma vizesi falan burada <laughs> kalmayı düşündüğüm için.
Aynen. Evet.
Ya şey harcama olayı aylık değiş.
Yani sen de minimum, yani burada zaten minimum kıssan harcayacağın 10-15 bin rand.
Aynen. Aynen. Aynen öyle. Ben geldiğim işte ilk 3 günde 3000 lira falan gitti. Her gün 1000 lira <laughs> 1000 lira gitti.
Gidiyor abi. Yani ne kadar yapıyor bakalım abi 15 bin rand. O da işte günlük 500 rand'dan hesaplıyorum. İşte iki kere Uber yapsan atıyorum.
Aynen.
200 rand ona versen, işte yemek yesen dışarıda bir dışarı çıksan 500 gidiyor günde yani.
Aynen. Gidiyor gidiyor. Bazen Uber'le uzak bir yere gidiyorsun. Dün benim gittiğim gibi 200 rand verdim ben.
Aynen. 15 bin ZAR to USD yapalım. Yani burada da 1000 dolar ayda minimum ekstra giderlerin var.
Aynen.
Onu da söyleyebiliriz yani.
Aynen. Aynen gidiyor.
Yani insanlar böyle büyük ihtimalle şey soracaklar işte ben ayda gidersem bana ne kadar patlar? İşte senin dediğin yaklaşık 2000 dolar civarı, 2200 dolar civarı okul artı 1000 dolar da masraflar desen.
Aynen.
Yani burası ayda böyle rahatça bir işte iyi bir dil okuluna gidiyorsanız, bir ailenin yanında kalıyorsanız, artı orta standartlarda bir hayat yaşıyorsanız 3000 dolar falan diyebilir miyiz yani?
Aynen. Aynen öyle ya. Gidiyor ya. Farkına varmıyorsun ama burada para çok çabuk gidiyor.
Evet.
Şey yapamıyorsun yani.
Bir de yani buraya sen şimdi öğrenci olarak geldin ve burada her şeyi yapmak istiyorsun.
Aynen. Aynen.
Her yeri görmek istiyorsun falan.
Aynen yani kısayım diyemiyorsun parayı.
Kısayım da diyemiyorsun.
Daha fazla daha fazla.
Aynen. Evet kanka.
Gidiyor para.
Şimdi diğer soruya gelelim. Vize işlemleri. Senin olaylar karışık, onu biliyorum birazcık. Ama buraya ilk <laughs>
Benim vizem yok <laughs> öncelikle. <laughs> Yani bir kaç gün oldu? 26-27 gündür vizem yok.
buraya Türk pasaportuyla, benim bildiğim burada Türk pasaportuyla bir ay kalabiliyorsun.
Bana okul 3 ay dedi abi. Ben
Ama burada şöyle bir şey var. Buraya gelip burada aracı kurumlar aracılığıyla uzatabiliyorsun vizeni.
aynen.
Öyle bir durum var. Birçok öğrenci onu yapıyor.
Benim aynen de tavsiye etmem burada uğraşmayı.
Sen geciktirdiğin için işte birazcık.
Ben abi şimdi şöyle oldu. Ben geldim buraya. Pasaportu verdim. Benim geldiğimde pasaportta o damga basan adam herkese soruyor. Neden geldin? İşte seyahat, sağlık sigortan, şunlar bunlar var mı? Ya ben gittim verdim pasaportu, bana böyle baktı baktı pasaporta. Tamam sen geç dedi. Bastı bir aylık bana şeyi, ben geçtim.
Ha, öğrencisin diye çok sorgulamamıştır yani.
Yok yok, ben geldim de turist vizesiyle geldim.
Ha.
Yani vizem yok yani, geldim burada uzatacaktım ben.
Ha, direkt pasaportunla geldin yani.
Aynen direkt pasaportu <laughs> verdim.
Bir ay.
Çektim dolabın içinden geldim buraya.
Ha.
Bana bastı böyle. Dedim herhalde bir ay bastı işte.
O normalde bir ay ama 3 ay değil.
Bana okuldakiler 3 ay dedi. Lan ben geldim buraya bir ay.
Turist vizesi 3 ay.
Aa, ben geldim işte buraya. Ben dedim ben zaten benim ilk seyahatim, ilk yurt dışı. Ben unuttum. Yani hiç aklıma gelmedi.
Çok umursamadı, salladın yani.
Çok umursamadım. Baktım bizde daha bu kadar gün var işte yaparım. Odur şudur. Bir de bana şey dediler. Bu kadar kurallar şey değil burada falan.
Sert değil kurallar.
Aynen. Ben de neyse dedim.
Neyse şu an vizesizsin ve bir çözümünü bulmaya çalışıyorsun.
Aynen.
Diğer soru. Cape Town'da hayat nasıl? Burayı sevdin mi? Tavsiye eder misin?
Tavsiye ederim kesinlikle Cape Town.
Zaten buraya gelen her Türk buraya aşık oluyor ve buraya yerleşiyorlar bir şekilde.
Aynen. Aynen. Benim de planım <laughs> aynı şekilde yerleşmek üzere ilerliyorum şu an burada.
Sen de buraya yerleşmeyi düşünüyorsun. Bayağı sevdin.
Aynen aynen.
Sen bir de buraya çabuk adapte oldun ya bence. Öyle gözlemliyorum yani.
Ben bayağı çabuk adapte oldum. Ben geldim.
2-3 hafta sonra ben buralı gibi bir şey oldum falan.
Evet kanka sen
Sokakta arkadaşlarla yürüyoruz. Long Street'e gideceğiz. Bana diyorlar ki burası falan ya, beni takip edin diyorum. Şuradan gidiyoruz <laughs> falan.
bir de sen kaç yaşındasın kanka şu an?
Ben 19.
Senin yaşınla da alakalı. Çünkü hani senin yaşlarına gelenler çok çabuk adapte olurlar benim gözlemlediğimde.
Aynen.
Ama böyle 30 yaşından sonra falan gelenler böyle çok büyük sorunlar yaşıyorlar.
Aynen. Ama ben çok çabuk adapte oldum. Benim okulun zaten sürekli aktivitesi oluyor. Sürekli yani safari aktivitesi, gidiyorsun bilmem nerelere, seni 5-6 gün getiriyor. Zaten onun dışında bizim okulun EF öğrencileri sürekli o 169'a falan gidiyoruz. Bir House falan var, oralara falan gidiyoruz. Genellikle oralarda takılıyoruz. Ya buraya gelip de ben sıkıldım diyemezsin. Ha ben sıkıldım <laughs> diyorsan problem sendedir yani burada.
Evet ya. Ya zaten buraya çok fazla dünyanın her yerinden gelen insan var. Ve bazı insanlarla tanışıyorsun işte.
Yani
Adam diyor ki ben buraya tatile geldim diyor. 2 ay kaldım ve 20 yıldır burada yaşıyorum falan diyor.
aynen.
O yüzden böyle garip bir şehir. Aslında şey hani dünyada suç oranının en çok olduğu, gangster çete savaşlarının en çok olduğu şehir.
Aynen. <laughs> Aynen.
Ama bir yandan da dünyanın en güzel şehirlerinden biri. Hatta böyle ben Twitter'da biriyle tartışıyordum böyle yorumların altında. Çocuk diyor ki işte hani bir şehir dünyanın suç oranının en yüksek olduğu şehirlerden biri ve aynı zamanda dünyanın en güzel şehri nasıl olabilir falan diyor. Ama gerçekten öyle Cape Town. Peki Cape Town'da en çok sevdiğin şey ne yani?
Captain
Ben şunu çok sevdim falan dediğin. En çok.
Abi şu çok güzel bir şey. Herkes seninle sohbet ediyor böyle yani.
İnsanlar çok samimi değil mi burada? Çok sıcakkanlı.
Çok çok samimi yani. Ya git şurada şurada duran biri olsun, git otur yanına bir saat konuşursun yani.
Evet.
Anlatırsan hayat hikayesini falan anlatır böyle.
Evet.
Zaten böyle Afrikanslar falan çok cana yakın yani benim gözlemlediğim kadarıyla. Ya bilmiyorum, daha 2 aydır buradayım.
Evet. Yani Güney Afrika'nın aslında her yerinde böyle değil. Ama Cape Town böyle.
Aynen. Ya
Sahil kesimleri biraz daha böyle. İnsanlar daha cana yakın. Ya dünyanın birçok yerinde öyle sanırım.
aynen. Ya şey yapabiliyorsun yani, tek başına dediğim gibi gidip şöyle kahveni alıp git Camps Bay'de otur, gün batımını seyret, git Table Mountain'e git sunset seyret.
Doğası yani bir de buranın değil mi?
Doğası falan ya efsanemiş burası ya.
Doğa inanılmaz ya. Ben zaten buraya ilk taşındığımda şey demiştim. Hani biz Türkiye'de çürümüşüz ya yıllarcadır falan demiştim.
Aynen. Aynen.
Çünkü burada insanlar doğaya çok önem veriyorlar. Ve işte yani zaten doğanın içine çıktığında böyle o natural high olayı var ya, kendini daha iyi hissediyorsun.
Aynen. Aynen.
Adamlar onu çözmüş yani. Böyle işte okyanusun kenarına gidelim, dağa gidelim, şuraya gidelim, şuranın manzarası güzel, şuranın doğası güzel falan, her şeyi çok iyi biliyorlar ve o doğa çok önemli işte.
Aynen. Aynen.
Şey kültürü var burada zaten, sunset kültürü var. Tam böyle güneş tam şehrin karşısından batıyor ve herkes işte bir yerlerde sunset izlemeye gidiyor.
Aynen herkes gidiyor. Aynen.
Ben buraya ilk geldiğimde insanlar böyle şey diyor. Abi işte şurada gün batımı izlemeye gidelim. Şurada gün batımı, burada. Şimdi ben hayatımda hiç Türkiye'de kimse bana hadi gidelim gün batımı izleyelim falan demedi yani.
Aynen. <laughs> Aynen.
Hani burada o bir kültür böyle. Abi işte gidelim Lions Head'e gidelim.
Onu yapalım aynen. Şey burada şey ya.
İşte gidelim oraya gidelim, izleyelim ve her şey aslında çok ucuz yani. Mesela dünyanın en güzel plajlarına, en güzel manzaralı yerlerine. Şimdi bizim Türkiye'den alışık olduğumuz şey her yere girerken para vermek zorundasın.
Aynen. Aynen.
Özellikle turistik yerlerde falan.
Dışarıya adım atsan para aynen.
Burada her yer free, her yer ücretsiz ve her yere gidebiliyorsun ve kalabalık da değil o kadar.
Aynen. Aynen. Yani işte aktivite yapmayı tam anlamıyla anlıyorsun. Yani Türkiye'deki aktivite ne? Hadi gidelim Starbucks'a oturalım. Hadi gidelim alışveriş merkezine gidelim.
Evet. Ha, burada evet.
Gidelim iki bira içelim şurada.
Burada insanlar hayattan zevk almayı biliyorlar yani, değil mi?
Aynen.
Çözmüşler onu. Mesela bizim Türkiye'de insanlar çok fazla sosyal medya falan kullanıyorlar. Burada öyle çok fazla sosyal medya kullanımı falan da yok. Bir yere gidiyorum böyle story falan atayım diyorum hani insanlarla paylaşmak için.
Ya ben... Hı hı.
Lan telefonu çıkaran sadece benim, böyle kendimi garip hissediyorum. Bir de burada şey hani fakir insanlar bile aslında çok iyi hayat yaşıyorlar.
Aynen.
Doğanın içinde yaşıyorlar.
Aynen.
Müstakil evlerde oturuyorlar.
Aynen. Adam.
İşte bedavaya plajlara gidebiliyorlar. Bedavaya çok güzel manzaralara gidebiliyorlar.
Mangala falan gel. Zaten dediğin gibi her gün bayram bunların. Her gün bayramı var. Değişik değişik.
Evet, dünyada en çok bayram olan yerlerden biri zaten.
<laughs> Aynen.
Çok fazla bayram yapmayı seviyorlar.
Aynen.
Artı buranın insanı şey çok aşırı derecede rahat. Böyle çok rahatına çok düşkünler.
Aynen.
Mesela bizim sektörde de öyle. Mesela burada bir şey 8'de başlıyor deniyorsa o 8.30 9'dur.
Aynen.
Öyle bir şey var. Mesela bizim hastanede denir ki işte abi vaka 8'de başlıyor denir. O 9'da başlar. 8'de millet böyle yeni yeni gelmeye başlar. Kahveler içilir, kahvaltılar yapılır.
Benim aynen.
9'da başlar falan. Her şey o şekilde. Mesela işte şey oldu bizim de. Bir tane arkadaşım vardı Rus. Onunla böyle şarap tadımı gezisine gittik, wine tasting'e. Orada bir schedule var.
Hı hı.
O schedule böyle şey gösteriyor. İşte saat işte 14.20'de tramvay buradan kalkıyor. 14.30'da buradan kalkıyor. 17'de işte terk edecek falan diye. Kız böyle Rusya'nın kültüründe çok kurallara bağlılar. Ve her şey o saatte olması lazım.
Şey, Alman disiplini gibi bir şey.
Abi çok disiplinli onların böyle sistemi ve kız böyle sürekli aman tramvayı kaçıracağız, aman şey yapacağız falan diye stres oluyor. Ben diyorum ki bak burası Afrika yani rahat ol. Hani burada kimse seni bırakmaz. Kimse bir şey olmaz. Burada herkes zaten geç gider.
Aynen.
En son böyle kız kafayı yiyor yani. Mesela 3'te kalkacak dedi. 3'te gitti otobüs bekliyor. Ya kızı aldım getirttim. Kız inanmıyor. Yani burada 3 yazıyor. Bu diyor 3 falan. Sonra işte geri dönüyoruz. Bir saat geç kaldık. İşte tekrardan şeye dönüyoruz. Waterfront'un oraya dönüyoruz toplanma yerine.
Hı hı.
İşte oradaki tur düzenleyen kız diyor ki evet diyor arkadaşlar şu an diyor bir saat gerideyiz ama diyor burası Cape Town. Cape Town insanı diyor birazcık yavaştır ve diyor ya genelde her şey geç kalır diyor.
Aynen.
Bir saat çok da fena değil falan diyor. Kıza diyorum bak duydun mu falan diyorum böyle.
Ben okulda yaşadım onu abi ya.
<laughs>
Ben şimdi belge bekliyorum bir tane. Kadın geldi, Afrikan bizim okuldaki öğretmenlerin hepsi falan dedi ki bana, dedi ki 5 dakika bekle dedi. Oradan diğer öğretmen dedi ki 5 dakika Afrika dakikası bekleyeceksin dedi. Yani bu bir saat falan falan dedi bana. Baya böyle o esnek böyle buradaki şeyler, zamanlar böyle.
Evet.
Bizim okulda bile öyle. Hoca diyor ki 8.10'da başlıyor ama siz 8.30 gibi falan da gelebilirsiniz diyor derse.
Aynen.
Bir de bizim okulda şey yok. Türkiye'deki eğitim sistemi gibi derse gittin mi? Yok dersten çıkacağım, öğretmenden izin alacağım. Yok telefona bakma, şuna bakma, yok yani. Derse girdin ya.
Kaç?
İstersen gir derse, istersen girme. Senin not şeyin var. Derse giriş yüzden var. Bir de ders ortalama yüzden var. O zaten bir yüzdenin altında oldu mu sana belge vermiyor okuldan mezun oldun mu. Okul sana diyor ki bu sana bağlı diyor. İster gel ister gelme diyor. E sen belge alamazsın diyor. Sen para ödedin diyor. Bu benim problemim.
Ya dil okulu zaten okulda çok önemli, ilgili bir şey değil yani. Sen burada işte sosyalleştikçe, insanlarla tanıştıkça dilini geliştiriyorsun.
Aynen.
Dil okulu biraz bahane anladığım kadarıyla.
Aynen. Dil okulu aynen. Ben zaten bu dili yani burada şu an konuştuğum dili okulda öğrenmedim ki.
Konuşa konuşa İngilizceni geliştiriyorsun.
Dışarıda, barda, partide konuşa konuşa onu yapa yapa arkadaşlarla gide gide.
Peki sınıf kaç kişi sizin şu an?
Benim iki tane sınıfım var. Bir gramer sınıfı var. Bir de genel sınıf var.
Ha, ikisi ayrı.
Gramer sınıfında 6 kişi falanız.
Anladım.
Diğer sınıfta 10 kişi falanız. Şey bu 10 tane falan sınıf var ve sınıflar çok yoğun değil. A seviyesiyle B seviyesi sabah gidiyor 2 gün. C seviyesiyle C'ler öğleden sonra gidiyor.
C kötü seviye mi oluyor?
Yok, C en iyisi.
Anladım.
Benim seviyem A2. Bizim okulda C, C2 3'e kadar var. A1 var. A1 1 var. A1 2. A1 3 mü? A1 2. Çok karışık. <laughs> Ben de unuttum şu an.
Peki hangi ülkelerden insanlar var genelde?
Bayağı karışık. Benim okulda genellikle Fransız ve Alman genellikle.
Avrupalılar falan var mı?
Bir de Dutch var.
Fransız, Alman, Dutch.
Dutch. Aynen.
Bir de Araplar var demiştin herhalde.
Aa, <laughs> evet.
Birçok dil okulunda çok fazla Arap var zaten ya.
Dediğim EC okulu full Arap.
Ha, anladım.
Full Arap yani oraya yani
Senin okulda hiç Türk yok herhalde.
benim okulda bir tane Türk kız var. İki tane daha Türk kız geldi daha yeni ama şey değil onlar. Türk pasaportları yok yani.
Anladım. Yurt dışında yaşıyorlar.
Fransızlar aynen yurt dışında yaşıyorlar.
Yani genel olarak mutlusun burada ve sen bir süre daha kalmayı düşünüyorsun.
Mutluyum. Vay şey yaptı.
Olabildiğince uzatmayı düşünüyorsun okulu zaten anladığım kadarıyla.
Aynen aynen. Ufkun genişliyor böyle bir rahatlıyorsun böyle.
Sen bir de yani erken yaşta geldin ya. Çünkü birçok insan şöyle yapıyor işte üniversiteyi bitiriyor.
Aynen.
23, 24, 25 yaşından sonra falan dil okuluna geliyor. Sen direkt 19 yaşında geldin.
Ben direkt geldim vallahi.
Sen ne mezunusun peki kanka? Biraz da ondan bahsedeyim. Ben biliyorum ama.
Vay ben <clears throat> biz aynen.
Sen futbolcuydun herhalde.
Aynen 7 yıl futbol oynadım ben. 6 yıl Bursa'da futbol oynadım amatör ligde. Ondan sonra akademi ligine gittim Artvin Hopaspor'a, benim memleketin takımına. Bir yıl orada oynadım işte. Ondan sonra biraz böyle yükselmeye başladı benim kariyer. Sonra Covid geldi. Covid gelince durdu zaten her şey. Ben bir yıl top oynamadım.
Ha, ondan sonra çok futbolun üstüne gitmemeye karar verdin.
Çok da zaten tembelleştirdi beni o dönem zaten. Evden çıkmadım, hiçbir şey yapmadım. Sonra dedim ne yapabilirim dedim.
Sonra aklıma bir pilotluk geldi. Pilotluk için ne yapabilirim dedim. İngilizce öğrenebilirim dedim. Sonra dedim araştırdım böyle nerelere gidebilirim.
Sen kendin karar verdin İngilizce dil okulu için.
Aynen. Kendim karar verdim.
Ne süper. Ailen de destekledi seni.
Aynen. Anne dedim ben gidiyorum dedim. <laughs> O da dedi, tamam güle güle dedi.
İyi, ne güzel abi, ailen desteklemiş yani.
Yani
Çünkü birçok insanın ailesi genelde şey düşünüyor işte. Git üniversite oku, sonra karar verirsin falan diye düşünüyor Türkiye'de.
ben abi liseyi açıktan okudum.
Evet.
Ya başta bana ailem şey dedi ya yapma falan. Sonra hiçbir şey demediler. Ben hep rahat büyüdüm yani böyle hiç şeyim olmadı.
Anladım.
Beni hep böyle hayır bunu yapacaksın falan olmadı. Yani
Çünkü genelde Avrupalılar falan da öyle işte. Koleji bitirdikten sonra üniversiteye başlamadan önce gap year yapıyorlar.
aynen.
İşte dünyayı falan geziyorlar. Bir yerler görüyorlar. Ondan sonra işte bir fikir edindikten sonra ona göre bir üniversiteye falan karar veriyorlar.
Aynen.
Biz Türkiye'de direkt önce bir üniversite oku bitir, ondan sonra falan diye zorlanıyoruz.
Aynen. Sonra iş, asker iş, kredi, ev al, evlen.
Aynen, sonra 25, 26, 27 yaşına geliyoruz falan. O yüzden senin erken gelmen çok iyi olmuş ya senin açından.
<laughs> Aynen. Ben tecrübe etmek istiyorum aslında. Ya bak biraz da araştırıyorum hani hangi işleri yapabilirim. Hani ne var ne yok, dünyada işler nasıl işliyor.
Evet.
Hani sadece tek bir yere odaklanmak istemiyorum yani. Yani genel bir bakış açısı yaratmak istiyorum kendimde.
Evet, Cape Town güzel ya genel olarak.
Aynen.
Bence mutlu olursun burada.
Gelinmesini tavsiye ediyorum.
İşte buranın özelliği şey zaten abi. Buraya Mother City diyorlar. Anne şehir.
Aynen.
Ve dünyanın her yerinden çok fazla insan burada birlikte yaşıyor.
Çok fazla aynen.
Ve herkes kendine bir şeyler bulabiliyor. Ve çok fazla Müslüman da yaşıyor, çok fazla Jewish de yaşıyor, çok fazla Hristiyan da yaşıyor.
Aynen. Her daldan var işte.
Çok fazla dünyanın her yerinden insan var. Çok kozmopolit bir yer ve herkes kendine küçük de olsa bir şeyler bulabiliyor burada.
Aynen.
Ve insanın dediğin gibi çok aşırı sıcakkanlı olduğu için çok kolay samimileşebiliyorsun, çok kolay insan tanıyabiliyorsun.
Aynen. Aynen. Ya,
Ve ya ben mesela şöyle yaşadım. Ben buraya ilk geldiğimde bütün iş arkadaşlarım hepsi beni evine davet etti. Hepsinin evine gittim.
aynen.
Gel işte eşimle tanış, gel işte çocuğumla tanış falan filan. Hepsinin evine gittik. Hepsinin ailesini tanıyorum.
O var burada aynen.
Ya da mesela bir şehir dışına falan bir yere gittiğim zaman işte oradaki iş arkadaşlarım hepsi beni eve akşam yemeğine davet ediyorlar.
Aynen.
Hepsinin ailesiyle falan tanışıyorum.
Çok sıcakkanlılar böyle.
Çok aşırı sıcakkanlılar ve aileleriyle falan hemen içli dışlı ediyorlar seni.
Ya şey oluyor. Aynen.
Senden böyle bir çekinmiyorlar, korkmuyorlar. Mesela bizim Türkiye'de kimse tanımadığı bir insana gel ailemle tanış, çocuğumla tanış demez yani.
Aynen. Aynen ya eve gidiyorsun.
Bir korkar, irkilir falan.
Ben şunu yaşadım ya. Eve gittim arkadaşımın evine. Annesi sormuş çocuğa bu çocuk işte kim güvenilir mi falan. Ulan
Evet abi, bunu bizim annemiz babamız da yapıyordu. Arkadaşım gelirdi. Bu kim?
benim annem de yapıyordu aynen.
Bu kimin çocuğu falan filan.
Ama ben ya aynen.
Burada çok aşırı derecede insanlar sıcakkanlı, samimiler. Ondan ben de çok etkilenmiştim.
Yani ya şey oluyor bir gün sokağa ya çıktın diyelim bugün dışarı ya bir insanla bir yaptığın sohbet bile o gün seni çok mutlu ediyor böyle.
Evet, değil mi? Markete gidiyorsun. Böyle biri yüzüne gülüyor, sana güzel bir söz söylüyor falan.
Aynen. İlgileniyor ya ben markete gittim. Adama kruvasan sordum. Bana dedi ki gel bakalım birlikte dedi. Baktık falan burada yoktu dedi. Şuraya bir bakalım. Baktık. Sonra bana anlattı neden burada olmadığını falan. Dedi ki yarın sabah erken gelirsen ben de buradayım sana tekrar gösteririm alabilirsin falan.
Evet.
Ondan sonra partiye gidiyorum. Partideki adam beni tanıyor, sürekli gidiyorum. Diyor ki sen bizdensin <laughs> diyor. İndirim yapıyor falan bana karttan.
Evet.
100 çekeceğine 50 falan çekiyor.
Ben buraya ilk geldiğimde şey oluyordu. Şimdi bir yere gidiyorum. İngilizcem de çok kötü. İnsanların şivesini falan bile anlamıyorum yani. Herkes benimle muhabbete girmeye falan çalışıyor. Ben böyle geriliyorum, çekiniyorum, stres oluyorum falan filan.
Aynı ben.
Ondan sonra yavaş yavaş insanlarla muhabbet etmeye başladıkça falan zevk almaya başladım o durumdan.
Aynen.
Öyle.
Güzel oluyor ya. Çok güzel yani. Çıkıyoruz, herkesle sohbet edebiliyorsun ya. Yani o ben bir de konuşmayı seven birisiyim çok.
Aynen. Evet.
Benim için bu efsane bir şey ya.
Bir de benim en çok sevdiğim şey insan kalabalığının olmaması Cape Town'da. Onu değil mi?
Aynen. Aynen.
Mesela geldik işte burada parkta oturuyoruz, insan yok. İşte iki tane orada kişi oturuyor.
Aynen.
Bir tane orada insan var.
Aynen.
Gittik işte bir yerden bir yere, zaten Cape Town bir ucundan bir ucu en fazla 15 dakika sürüyor.
Aynen. Biz mesela dün benim arkadaşımla gittik işte sahile. Çok sakindi böyle.
Sea Point'e mi gittiniz?
Sea Point değil.
Ha, siz şeye gittiniz.
Neydi ismi?
Anladım. O taraflara gittiniz. Camps Bay'in ilerisine.
Bayağı o taraf aynen. Çok sakindi, çok güzeldi.
Evet.
Bayağı da hoşuma gitti yani.
Evet ya. Evet, genel olarak yani Cape Town güzel, mutlusun.
Aynen, bayağı huzur veriyor insana ya.
Tavsiye edersin. Evet.
O rahatlığı alıyorsun burada. Yani o bir de Türkiye'den sonra buraya gelirsen eğer çok fark ediyor.
Evet. Bir de en büyük şey bence değil mi, hani özgürlüğü hissediyorsun. Burada özgürsün.
Aynen.
Herkes çok rahat. Evet kanka, güzel bir video oldu bence ya.
Aynen.
Bayağı açıklayıcı oldu. Bayağı konuştuk.
Aynen öyle. Yani tavsiye ederim genellikle.
Aynen. Süper. Sağ ol bro geldiğin için.
Zaten gelirseniz de geri dönmezsiniz büyük ihtimalle burada.
Aynen.
<laughs>
Ya buraya işte dediğin gibi hani erken yaşta gelenler çok kolay adapte oluyorlar. Çünkü çok kolay dil öğreniyorlar.
Aynen. Aynen.
Ama bir yaştan sonra gelen insanlar da o zor oluyor. Ben de 27 yaşında geldim.
Zaten önceden bir yere alışmış.
Ben de 27 yaşında geldim. Ben de böyle şey çok çok geç kaldığımı hissettim. Bir de zaten pandeminin başıydı. Böyle bir senemi evde geçirdim. Çok da adapte olamadım yani. Daha yeni yeni böyle adapte oldum falan hissediyorum.
Ben geldiğim ilk gün partiye gittim işte, ilk <laughs> akşamı direkt tanıştım herkesle.
Ya benim de ilk 3 ay öyle geçmişti de işte zaman alıyor ya.
Şey iyi hissettiriyor dediğim gibi ya. Şimdi okula gidiyorsun, herkes cana yakın, herkes ya gidiyorsun, herkes selam veriyor, geliyor yanına konuşuyor, nasılsın, iyi misin?
Aynen, bir de yabancı olduğun için sana ekstra bir ilgi gösteriyorlar.
O aynen o dostluk, o şeylik yani o benim bayağı hoşuma gidiyor ya halen daha.
Evet. O zaten şey oluyor kanka, bir yere gittiğin zaman böyle insanlar sana çok aşırı derece ilgi gösteriyorlar ama bir süre sonra artık o olmuyor ya.
Aynen.
Bir yıl sonra burada kaldığın zaman o ilgiyi göremiyorsun.
<laughs> Aynen.
Artık çünkü buralı oluyorsun, onlardan biri oluyorsun.
Aynen.
Yine mi sen falan oluyorsun yani.
<laughs> Aynen aynen ya. Ulan yine mi sen? Geç geç.
<laughs> Öyle. Neyse bura güzel video oldu ya, bayağı iyi oldu.
Aynen, bayağı iyi oldu. Açıklayıcı da olmuştur diye düşünüyorum.
Bence de fazlasıyla açıklayıcı olmuştur.
Aynen.
Biz o zaman ne yapalım? Bir şeyler yapalım bugün ya.
Bir şey. Aynen.
Şehir merkezine falan gidelim.
Aynen öyle.
O zaman görüşürüz arkadaşlar.
Vallahi kendinize iyi bakın.
Kendinize iyi bakın. Umarım herkesin kafasındaki soruları giderecek bir video olmuştur. Bayağı soru geliyordu bu konuda.
Aynen.
Yine kafanızda sorular varsa yazın yorumlara. Olabildiğince cevaplamaya, yeni videolar yapmaya çalışacağım.
O zaman görüşürüz.
Görüşürüz.